Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugünkü örgü anlatımımda da yine bu gördüğünüz patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Çok şık bir model oldu yine arkadaşlar. Bu patiğim yine 37-38 numara ayaklar için. Bu patiğimi yapmak için 2 numara 1.75 tığım var. Şöyle mor ipim var arkadaşlar. Benim yine böyle boncuklarım var. Bundan kesip diktim patiğime. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben böyle bir işlem yaptım. Çok da şık oldu. Yeni model bir dansöz patiğim oldu. Şimdi bu patiğime başlıyorum arkadaşlar. 14 zincir çekerek başlayacağım. Bu sefer bazını 14, bazısını 12 zincirle başlıyorum. Bu ipim biraz ince. 14 zincir çekiyorum. Onun için 14 zincirle başlıyorum. Arkadaşlar bana hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bismillah deyip başlıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 zinciri çekip tığın başına doluyorum. 1, 2, üçüncüden çıktım. 12 tane trabzan yapacağım. 14 zincirin üzerine 12 trabzan yapıyoruz. Bununla 12 oldu arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip tam karşısına trabzan yapmaya başlıyorum.
Buradan trabzanların diplerinden batarak 12 trabzan da bu tarafa yapalım. Karşılıklı 12'şer trabzan yaptık arkadaşlar, böyle 14 zincirin üzerine. Şimdi burada arttırmaya geçiyorum. Burada dönerken bir yuvacık oluşmuştu. Onun içine bir trabzan yaptım. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yaptım. Tekrar trabzanların tepesine batarak trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu tarafa geldim. Burada da bir zincir çekmiştik dönerken. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Artırıyorum yani patiğimizi iki kenardan artıracağız. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıp trabzan yapmaya devam ediyorum. Her trabzanın başına bir trabzan yaparak ilerliyorum. Burada da bir zincir çekmiştik. Onun içine yine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. İki artırma olmuş oluyor böyle. Bu tarafta da aynı şekilde. Şöyle patiğimizi tuttuğumuz zaman şu iki kenardan artırma yapıyoruz. Devam ediyorum trabzan yapmaya. Artırma yerime geldim. Tekrar yine bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir artırma daha yapıyorum. Bunu böyle arkadaşlar iki kenarda artırarak patiğimizde 44 trabzan olana kadar devam edelim.
5 sıra tamamladı arkadaşlar. İki tarafta da 2 4 5 2 4 5. Bu 6. sıramda yine artırıyorum ama arada zincir çekmiyorum artık. Bu artırmalardan sonra artırma yapmayıp devam öreceğim için burada delik açmıyorum patiğime. Zincir çekmiyorum arada. 2 tane artırıp devam örüyorum. Burada da aynı şekilde 2 tane artırdım. Arada zincir çekmeden bir tane daha trabzan yapıyorum kenarına. 6 tane zincir çekiyorum burada. 4 5 6 1 2 3 4 5 6.dan çıkıyorum. 6. trabzandan 9 tane trabzan yapıyorum. 7 8 9 2 4 9 trabzanı yaptıktan sonra tekrar 6 zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. İki tarafta aynı denk geliyor böyle arkadaşlar. Böyle şimdi devam ediyorum. Bu tarafa kadar, sıra sonuna kadar trabzan yapmaya devam edelim. Sıra sonuna geldim. 6 zincir çekmiştik. Üzerine 6 trabzan yapıyorum. 6 trabzandan sonra 9 trabzana devam ediyorum. Bu tarafta da 6 zincirimize 6 trabzan yapıyorum.
Şimdi sıra sonuna kadar trabzan yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. 2 zincir çekiyorum. 1 2 3. trabzandan çıkıp bir trabzan yapıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 2 trabzan yaptım. 2 zincir çekip 1 2 3.'den çıkıp 9 trabzan yapmaya devam ediyorum. 2 4 6 8 9 trabzandan sonra 2 zincir çekip 1 2 3. trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. Bir trabzanda kenarındakine yapıp 2 trabzana tamamlıyorum. 2 zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum. Patiğimiz şöyle oluştu. Bunu şimdi sıra sonuna kadar trabzan yapalım. Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. 2 zincir çekmiştik burada. 2 zincirin içine 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da trabzanların üzerine yapıyorum. 2 trabzan da buradaki zincire yapıyorum. Devam 9 trabzan yapıyorum ortada giden. Tekrar bu tarafa da 2 trabzan yapıp 2 zincir çekmiştik bir önceki sırada. 2 trabzan da buraya yapıyorum. 2 trabzan da buraya. 6 trabzan yapmış oluyoruz böylelikle. Şöyle oldu patiğimiz. Şimdi bu bir tane oldu böyle. Bir daha olana kadar bu devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Biz şimdi şuradayız. Tekrar şimdi burada 6 zincir çekeceğiz. 9 trabzan yapacağız. 6 zincir çekip trabzana devam edeceğiz. Tekrar ikinci sıramızda yine 2 zincir çekip 2 trabzan yapacağız. 9 trabzan yapıp 2 zincir çekip 2 trabzan yapacağız. Bunu buraya kadar devam edelim arkadaşlar. Burada kaç sıra olmuş? Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra. Benimki şimdi 1, 2, 3, 4 sıra örmüşüm. Böyle 4 sıra daha örelim. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradan geri dönüp taban yapacağım.
Şurayı öreceğiz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra. Buradan geri dönüp 2 zincir çektim, geri döndüm. Trabzan yapmaya devam ediyorum. Şuradaki bitiş noktasına kadar devam ediyorum arkadaşlar. Bu taraftan da geri dönüyorum arkadaşlar. Burası üst üzeri ayağımızın şurası. Burada artık tabanını yapacağız. Topuk tarafına. 2 zincir çektim, geri döndüm. Dibine batarak trabzan yapmaya devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Burada 26 trabzan var. Bu 26 trabzanı 7 sıra örelim arkadaşlar. Bu taraftan 7 sıra olacak. Burada bak şimdi 2 sıra oldu. Burada da ikinci sırayı gidiyoruz. Bu tarafta 7 sıra olunca trabzanları çoğaltacağız. 7 sıra örelim. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Buradan şimdi zincir çekip trabzan sayısını fazlalaştıracağım. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Burada ilk dönüşü yaptığımız için burada 7 sıra, burada 6 sıra. Buradan bir sıra gidince burada 7 oluyor, eşitleniyor. Buna dikkat ederseniz, ben bir sefer dikkat etmemişim. Patiğim yamuk oldu. Geri sökmek zorunda kaldım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 8 trabzan yapacağım üzerine. Bir ikinciden çıkıyorum.
8 trabzanım oldu. Buradaki trabzanların üzerinden devam ediyorum. Aynı işlemi öbür tarafta da yapacağım. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Aynı işlemi bu tarafta da yapıyorum. Sıra sonuna geldim. 10 zincir de burada çekiyorum. 8, 9, 10. Geri dönüyorum. Tığın başına dolayıp ikinci zincirden çıkarak 8 trabzanda bu tarafa yapıyorum. 2, 4, 6, 8 trabzanım oldu. Şöyle trabzanlarımızı artırdık. İki tarafta 8'er tane. Bu trabzanlarımızı da 7 sıra örelim. 7 sıradan sonra topuk yapımına geçiyoruz. 7 sıra bu trabzanlarımızı örmeye devam edelim. 7. sıramı giderken arkadaşlar burada 17 trabzan örüp 6 trabzanı sık iğne yapıyorum. 6 trabzan sık iğne yaptım. Devam trabzan örüyorum. Buraya sıra sonuna kadar trabzan yapıp geri trabzan yaparak geleceğim. Burada artık topuğu birleştireceğim arkadaşlar. 17 trabzanı ördüm. Geri de geldim. Burada şimdi 6 tane sık iğne yapmıştık. Onları üçer üç, 2, 3, hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, hepsini birlikte topladım. Bir zincir çektim sıkı olsun diye. Şöyle tutalım.
Bir sık iğne o tarafa yapıp bir sık iğne bu tarafa yapıp sırayla götürüyorum. Bunu böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. İkisini bir almıyorum gördüğünüz gibi, bir bu taraftan bir öbür taraftan sık iğne yaparak devam ediyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle bir topuk oluşumu yapıyoruz, elde ediyoruz. Şu köşemden tekrar başlayarak sık iğne gidiyorum. Bu köşeye kadar sık iğne geliyorum. Patiğimin üst tarafına bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi buradan tam köşeden zincir çekeceğim 16 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığımın başına dolayıp bu ortadaki 9 trabzanın 3 bir yanda 3 bir yanda kalıp 3 ortada 3 trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. 1 2 3 dördüncüden çıkıp 3 tane trabzan yapıyorum buraya.
Tekrar 16 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 zinciri çektikten sonra burada tam ucundan değil biraz aşağısından tutturuyorum. Tekrar bir sık iğne yapıp 3 zincir çekip buraya kenar oyası yapıyorum. 3 zincir çekip dibine battım. Bir kere boş sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir çekip dibine battım. Bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bunu da şuraya kadar devam ediyorum. Öbür tarafına kadar patiğimin. Şöyle patiğimin oyasını da yaptım uç tarafına. Şimdi burada zincir çektiğim yerdeyim. Köşede bir sık iğne yapıp zincirime tutturuyorum. Tekrar bir sık iğne ile tığımın başına dolayıp bu zincirin üzerine 17 tane trabzan yapıyorum. 3 4 5 6 7. Burayı 17 tane yapalım. 10 tane daha yapıyorum. 17 trabzanı yapıp burada 3 trabzan yapmıştık ortada. Oraya sık iğneyle geçiş yapıyorum. 2 sık iğne yaptıktan sonra buraya tekrar bu zincirin üzerine de 17 trabzan yapıyorum. 17 trabzan da bu tarafa yaptıktan sonra buradaki trabzanlara tutturuyorum. Ben şimdi ipimi kesip çektireyim. Manken ayağıma da giydireyim patiğimi. Evet arkadaşlar, patiğimi bitirdim. Sade görünüşü böyle. Süsleme videosunu da ayrı yapacağım. Boncukları dikmesi bayağı zaman alıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Böyle boncuklarınız yoksa kendinizin ne varsa elinizde onunla da süsleyebilirsiniz arkadaşlar.
Süsleme videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu kalın. Bana abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.